Arkadaşlar, bir gün Rusça konuşma günü. Neyse. Ben size kelimeler söyleyeceğim, tamam mı? Siz hatırlayın. Sonra ben size diyeceğim ki çiçek nasıl, siz de cevaplayacaksınız. Ama gerçek konuşacaksınız. Ben sizi duyacağım. Neyse. Цветочек. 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 Çiçek demek. Цветочек çiçek. Hatırlayın beyninizde. Beyninize bunu koyun. Yani katın. Цветочек дом. Дом. Ev demek. Bina. Bina. Tamam. Дерево ağaç demek. Beyninize koyun. Neyse. Başlıyorum. Çiçek nasıldı çiçek? Ne demekti? Hadi, ben sizi duyuyorum. Bana şey yapmayın, yalan atmayın. Sonra birileri geliyorlar, şey yazmasınlar bana. Ben tekrar ettim falan. Ben sizi biliyorum yani. Şimdi ben sizi bilmiyorum. Neyse. Цветочек. Дерево. Ağaç. Daha ne olmuş? Дом. Ev demek. Bitti.